Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması tadında çıtır çıtır nefis bir tavuklu börek tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle iki parça kemiksiz tavuk göğsünü haşladım. Haşladıktan sonra güzelce minik minik olacak şekilde tiftikledim. Sonrasında bir tavanın içerisine tavukları alıyorum. İçerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve tavayı ocağa alıyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Sonrasında içerisine baharatlarını ekliyorum. Çok lezzetli bir börek oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. İçerisine 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharat miktarını zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Sonrasında şöyle bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. İyice hepsinin güzelce karışmasını sağlıyorum. Piştikten sonra da göreceksiniz böyle çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Tam bir el açması tadında. Şimdi hepsi güzelce karıştı. Burada da soyup doğradım ve haşladım. 3 adet orta boy patates var. Haşladıktan sonra tavukların içerisine ekliyorum. Tekrardan biraz karıştırıyorum. Sonrasında ocağı kapatıyorum ve iç harcımız hazır oluyor. Yapması oldukça pratik bir börek tarifi. Şimdi sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir şişe de maden suyu ekliyorum. Sosumuz da bu şekilde hazır oluyor. Maden suyu eklemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Üçünü güzelce karıştırıyorum. Şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Bu şekilde sosumuz da hazır. Şimdi böreğimize şekil vermeye geçiyoruz. O da hiç el oyalamıyor. Çok kolay yapılışı. Ben toplamda 6 adet yufka kullandım. Bir kısmını yapıp buzluğa atıyorum. İstiyorsanız siz daha az malzemeler de kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yufkayı tamamen açtım. Sonrasında dört kenarından da şöyle azar azar olacak şekilde katlıyorum ve kare şeklini veriyorum. Hazırladığım sostan her yerine gelecek şekilde döküyorum. 5-6 yemek kaşığı kadar. Bir fırça yardımıyla da biraz dağıtıyorum. Sonrasında tavuklu harcımı böreğin uç kısmına gelecek şekilde ilave ediyorum. Şu kısma gördüğünüz gibi tavuklu harcımdan ekliyorum. Sonrasında rulo yapmaya başlıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde sarılıyor. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik. Güzelce rulo yapıyorum.
Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra dilimlemeye geçeceğiz. Dediğim gibi ben toplamda 6 adet yufka kullandım. Eğer daha az yapmak istiyorsanız hem yufka sayısını hem de tavuk miktarını azaltmanız gerekli. Şimdi şöyle tekrardan göstereyim. Yufkamı tamamen açıp sonra dört kenarından biraz biraz katlıyorum. Sosundan her yerine gelecek şekilde döküyorum. Fırçayla biraz dağıtıyorum ve tavuklu harçtan uç kısma gelecek şekilde ilave ediyorum. Ve kolay bir şekilde rulo yapıyorum. Ve böreğimiz hazır oluyor. Sonrasında dilediğimiz boyutlarda dilimliyoruz. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi pişireceklerimi dilimleyip tepsiye alıyorum. Buzdolabına ekleyeceklerimi de dilimleyip buzdolabı poşetine koyuyorum ve buzluğa atıyorum. Dilediğiniz zaman çıkartıp üzerine sosunu sürüp fırına atabilirsiniz. Şimdi börekleri yaklaşık 4 parmak kalınlığında dilimliyorum. Daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Ben 2 tanesini pişireceğim. İç kısmı da gördüğünüz gibi bu şekilde dilimleyip yağladığım tepsiye börekleri alıyorum. Çok pratik bir tarif. Dediğim gibi buzluğa attığınız börekleri de dilediğiniz zaman buzluktan çıkartıp tepsiye koyup hemen pişirebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Şimdi kalan sosu üzerlerine sürüyorum. Bu şekilde hem yumurta sarısı sürmeye de gerek kalmıyor. Biraz da üzerine çörek otu serpiyorum. İstiyorsanız susam da serpebilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Şimdi fırından çıkarttım. Servis tabağıma alıyorum. Servis tabağıma almak için bir 5 dakika kadar ilk sıcaklığının gitmesini bekledim. Şimdi böreğin nasıl çıtır çıtır olduğunu da göstereyim. Çok güzel bir börek oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Tavuklu börek o kadar lezzetli oluyor ki bir kere denedikten sonra her zaman yapmak isteyeceksiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.